Evet başkanım, buradayız.
Aynen öyle. CV'lerimizi alıyoruz. Bizim için bir yatırım oldu.
Ne zaman başlayacak burası?
Vallahi Yakup Bey'in söylediğine göre inşallah Eylül'de oradayız biz de.
Doğrusal ya da çevresel olarak, dairesel olarak
Sulama yapıyoruz. Çalıştıracağınız elemanlar sulama işinde mi çalışacak?
Yok, hayır. Bunun
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
İş imkanlarının olduğu bir bölge, istihdama yönelik de bir problemin olduğu, yaşadığını hissediyoruz. Bu amaçla yaptık. Genelde sanayicilerimizden de böyle bir talep vardı. Bütün masalarda dolaştık. Arkadaşlara da teşekkür ettik. Hem iş arayanlarla işçi arayanı buluşturduk. Malum deprem sonrası ilçemize gelen depremzede vatandaşlarımıza yönelik de bir iş alanı oluşmuş oldu. Ciddi derecede depremzede vatandaşlarımızı da bölgede görmüş oluyoruz. Onlara da bir iş imkanı ve hayata tutunma fırsatı vermek ve özellikle depremin psikolojisini daha rahat atlatacağı iş ortamları sunmak adına da hep beraber burada çalışıyoruz.
Darıca'da 60'ın üzerinde firmanın katıldığı, özellikle İMES Organize Sanayi Bölgemizin büyük bir ekiple, pek çok firmayla katıldığı güzel bir fuardayız. Burası istihdam fuarı. İş arayan herkes için iş imkanları var, farklı seçenekler var. Özellikle biraz kabiliyeti olan, yeteneği olan, çalışma iradesi olan, uzun vadede çalışmak isteyen herkesi bu fuarı ziyaret etmeye davet ediyoruz. Yarın da devam edecek. Yazılımcılar, satış elemanları, burada pek çok firma, işte yeni açılacak hastanede sağlık elemanları çok farklı branşta. Yani yine bir başka market, çok sayıda açılacak olan market satış elemanları, lojistik elemanları, çok sayıda farklı branşlarda eleman talep eden firmalar burada iş arayan kardeşlerimiz ayağına gelmiş durumda. Organizasyona emeği geçen hem Darıca Belediye Başkanımıza, İstihdam Müdürüne, ekibine hem Gebze İŞKUR Müdürümüze teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlerden de talebimiz iş arayanların bir şekilde buradan haberdar olması. Bu görüşmeleri birebir tek tek fabrikaları dolaşmak değil, birçok firmayla burada yapma imkanları var iş arayanlarımızın. Yani bizzat işçileri buraya, merkezi bir konumda olan yere davet ediyoruz. Buraya hepsinin servisleri var bu firmaların. Çalışmak isteyenler için çok büyük bir fırsat. Size de bu haberi yayınladığınız ve geniş kitlelere duyurduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum.